Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Hareket konusundaki sorularımıza devam ediyoruz. Hani biraz daha sözel sorulara doğru gideceğiz artık. Bazı temel hareketleri yaptığımızı düşünüyoruz. Şimdi hız zaman grafiği verilen iki tane aracımız var, X ve Y diye. Hiç soruyu okumadım. Hız zaman grafiğinde eğime bakarak bunların ivmeleri hakkında konuşabiliriz. Ya da alana bakaraktan yer değiştirmeyi bulabiliriz. Bunu biliyoruz. Aynı doğrultuda hareket eden X, Y araçlarının zaman grafikleri şekildeki gibidir. X aracının ivmesi A olduğuna göre X'e bakıyoruz. üç T sürede hızını iki V'ye çıkarmış. Yani A dediğimiz şey, A dediğimiz şey iki V bölü üç T şeklinde geldi. Yani biraz daha sözel olaraktan. Yalnız şuradaki şapkaya dikkat edin. Yani yönüne dikkat ediyorum diyor. Burada zaten pozitif bir hız değişimi vardı. Y aracının yavaşlama ivmesi. Yani Y ilk önce hızlanmış sonra yavaşlamış ya. Şu kısma bakacağız arkadaşlar. Şimdi sen iki V'nin olduğu yerden üç T anında V'nin olduğu yere düşüyorsun. A Y dediğimiz şey, yani şöyle yapalım. Hız değişimi galiba iki V'den V'ye düştüğü için eksi V. Geçen sürede nedir? iki T. Şöyle bir durumumuz var. Şimdi bizden bunu istiyor. A eşittir iki V bölü T denilen yerde ben o zaman ne diyeceğim? A Y dediğimiz şey de işte sayısal değer olarak bakıyorum. iki T yazdım yalnız. Şöyle V'ler, T'ler, V'ler, T'ler gitti. Şu da takla attı. A bölü A Y dediğimiz şey galiba dört geldi. Evet, A Y işte A bölü dört oldu. Ama bu sayısaldı. Burada yavaşlama söz konusu olduğu için aman diyoruz, dikkat. Yani eksi A bölü dört oluyor. Tepesindeki vektör işareti de işin içine katılırsa. Yani o hızlandı, ben yavaşladım. Ondan dolayı ters yöndeyim diyorum. Ve tabii ki de sayısal değerim de kaçtı? dörtte bir idi. Evet. Bakalım burada biraz daha böyle e, sözele doğru yavaş yavaş hareket edelim. Hız zaman grafiği verildi. Doğrusal hareketin hız zaman grafiği verilmiştir. Cismi etki eden net kuvvet ve hız hangi zaman aralıklarında zıt yönlüdür? Arkadaşlar net kuvvet hızla yani zıt yönlü olduğu zaman, yani bu temel dokuzuncu sınıf kavramıdır. Biz aslında şu anda on birinci sınıftayız. Yani lise müfredatına göre konuşuyorum. Yani eğer net kuvvet hareketinize ters yöndeyse, zıt yöndeyse yavaşlarsınız arkadaşlar. Yani adam bana kibarca bu araba, bu araç ne zaman yavaşlar diye soruyor. Burada bakın hızımız artıyor. Burada hızımız sabit. Dikkat. Burada hızımız azalıyor. Çünkü bak V vardı. Hani bu tarafa gitmek gibi görmeyin olayı. Burada hızınız V'ydi diyelim ki. Şu anda hızınız nedir? sıfır. Burada hızınız, yani üçüncü aralıkta hızınız azalıyor. Evet, hızınız azalıyor. Sonra bak hızımız sıfır. Yani bu dördüncü aralıkta da hızımız ne olacak? Bilmem nereye kadar gitmiş olay. Eksi bilmem ne olmuş. Yani ters yönde hızlanmış. O zaman ben bu aralıkta da hızın arttığını söyleyebilirim. Yanıtımız arkadaşlar üç. Sadece yavaşladığı yer olaraktan karşımızda o var çünkü. Evet, devam edelim.
Şimdi yine hız zaman grafikleri verilmiş, iki tane aracım var. T eşittir sıfır anında yan yanaymış söylüyorlar. K L araçlar arasındaki uzaklık T anında x kadardır. Hemen bunu değerlendirelim. Şimdi baktığımız zaman ikisi de pozitif yer değiştirme. Bakın kesikli çizgilerle gösterdiğim K'nın şurada yaptığı yer değiştirme neyse ne, kırmızıyla gösterdiğim, yani şu düz çizgiyle gösterdiğim L'de şu komple bütün grafiğin altında kalan alan. Ama ikisinin arasındaki fark ne biliyor musunuz? İşte burası bir paralel kenar. İşte burayı X diye tanımlıyor. Paralel kenarda taban çarpı yüksekliktir olay. Taban V. Evet güzel. Sonra da çarpı T var. X dediği şey bu. Ya da şöyle bakabilirsiniz. Ya hocam uzatmaya gerek yok. Üçgenler var işte. iki tane üçgene X demiş adam. Öyle de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. X de olur. üç T anında aralarındaki uzaklık nedir dendi. E, o zaman o şekilde gidersek hiç negatif yer değiştirme yok. Bakın K için konuştuğunuz zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Yani X dediğimiz şey buymuş. Üçgenlerin her biri o zaman oradan gidelim isterseniz. Üçgenlerin yazayım ben. Üçgenler galiba şurada iki tane üçgen var ya, X bölü iki diye söyleyebiliriz. Şimdi K'nın altındakileri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. K beş tane üçgen var. beş, beş tane üçgen. Öyle yapalım. Hadi bir şeyler yazmış olayım artık. Böyle bir şey var. Sonra tabii ki de ötekine bakacağım. Yani L'ye bakacağım. E, dikkat edin şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Yani böyle bir şey var. L'de de, L'de de beş tane üçgen oldu. üçgen. Üçgen. Aynen öyle. Aralarındaki uzaklık e, nedir diyor. Sıfır oldu arkadaşlar. Kaç x olur diyor. Aralarında uzaklık falan yok. İkisi de aynı yolu yapmış. Zaten enteresan bir şekilde bakın şöyle bozayım ben. Şuraya göre kırmızıyla kahverengi simetriktir. O zaman alttaki alanlar da birbirini tutmak zorundadır. Ama hani kuralına göre ben bir göstereyim dedim. Aralarındaki uzaklık sıfır olur arkadaşlar. Yazalım işte sıfır olur. Ya da yazıyla yazalım sıfır olur. Evet sıfırdır. Devam edelim. Evet güzel. Burada artık hangileri doğrudur sorularına doğru gidiyorum. Yan yanalar başlangıçta dikkat edin. Yan yanadır. Hız zaman grafiklerini verdi. Söylesene diyor. E, T anında X öndedir. Şimdi bakalım yap, yapılan yer değiştirmeye. E, X'in yer değiştirmesi bakın şurası. Şöyle bir şey. X'in yer değiştirmesi. Ama e, diğerine Y'ye baktığınız zaman maşallah yani bayağı ciddi bir yer değiştirme var. Yani bir üçgen var burada. Yapmaya kalkarsak hani X için hani yaptığımızı düşünürsek şuradaki kırmızı çizginin altındaki üçgene bakıyorum. V çarpı T bölü iki yapar. Ama e, Y için baktığımız zaman olaya büyük bir üçgen var. Orada iki V çarpı T bölü iki var. Tabii ki de Y önde. Yani X önde dendi. Bu olmadı. Gitti. T iki T aralığında X Y arası uzaklık sabittir. Şimdi bazen bu çizgileri arkadaşlarınız araba yapıyorlar. Aa, bu bu tarafa gidiyor, bu da bu tarafa gidiyor. Hep sürekli bak araları aynı. O zaman bunların arasındaki uzaklık değişmiyor. Mümkün değil arkadaşlar. Bakın Y'nin yaptığı yer değiştirme burası.
X'in yaptığı yer değiştirme ise bunun tamamı bak. Adam bu kadar fazla yer değiştirme yapmış. Bu kadar fazla yer değiştirme yapmış. Aralarındaki uzaklığın sabit kalması mümkün değil yani. Mümkün değil. Yani daha öncesinde Y öne geçmişti. X onu kapatmaya başlıyor. Ona dikkat edin. Evet, sonra belki geçiyordu ama burada uzaklığın sabit kaldığını soruyordu. Uzaklık sabittir diyor. Hayır diyoruz. Şimdi bakalım üç T anında araçlar yine yan yanadır. Yani bütün yer değiştirmelere bakacaksın. Şimdi burada bir numara yapacağız tabii. Şöyle yapalım. Artık hani renkler birbirine karışmasın. Şimdi sadece X'e bakıyorum. Dikkat edin şimdi sadece X'e bakıyorum. Şurada büyük bir üçgen var. Şöyle. Bir de şurada bir şey var bakın. Bir de şurada bir şey var. Dikkat. Tamam. Şimdi diğerine geçelim. Diğerine geçelim. Aynı üçgen, aynı büyük üçgen Y'nin altında burada var bakın. Aynı yeşille taradığım yere dikkat edin. Aynı şey de e, ince uzun üçgende burada var. Bunların yaptıkları yer değiştirmeler aynı. Bunu göremeyebilirsin. Tek tek alanları da bulabilirsin. Fark etmez. Ama yan yanalardır. Evet diyoruz buna. Bu sorunun yanıtı tabii ki de örnek tadında olduğu için seçenekleri yazmamıştım. Yalnız üç oldu. Devam edelim bakalım. Evet, evet. Şimdi t eşittir sıfır anında hangileri doğrudur diye soruyor. K L yan yana, buna göre söyle bakalım diyor. Yer değiştirmeler şunlar bunlar belli. K hızlanmış, sonra biraz yavaşlamış, pardon L. K ise yavaşlamış, durmuş, sonra negatife geçmiş. Şurada negatif yer değiştirme var. Yani yavaşladığını söyleyebiliriz. sıfır T aralığında araçlar zıt yönde gidiyor. Şimdi L'ye bakıyorum, pozitif yer değiştirme var. K'ya bakıyorum, onun üç katı kadar yer değiştirme yapmış. Yani kendi grafiğinin altında kalan ikisi de pozitif. Zıt yönde falan gitmiyorlar. Bu yanlış oldu. Bazen dedim ya çizgileri araba yapan arkadaşlarınız var diye. iki T anında yan yanalardır. Neden? Baksana şimdi. K'nın altındaki yer değiştirme şöyle bir şey. Minik minik üçgenleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane üçgen var. L'ye baktığınızda da o da böyle bir şey. Bak yine bir, iki, üç, dört tane var. Gerçekten de yan yanalar. Doğru. Bu doğru. Devam edelim. iki T üç T aralığında aralarındaki uzaklık artmaktadır. Şimdi yan yana gelmişlerdi ya. L bakın e, sonuçta ne olacak? Gene üçgenlere bölüyorum. Bunlara da mesela x diyeyim ben, tamam mı? L, L sadece bu aralık için konuşuyorum. Artı üç x yaparken K ters yöne gitti. Ters yöne gittiği için üçgenin büyüklüğü aynı ama ters yönde. Bu da eksi x yapıyor. iki T anında yan yanalardı. Sonra birden birisi artı üç x yaptı. Diğeri eksi x yaptı. Aralarındaki mesafe dört x oldu. Aralarındaki uzaklık artmaktadır diyor. O zaman biz de buna doğru diyoruz. Yanıtımız ne oldu? iki ve üç oldu. Evet, böyle yazalım bir daha, hadi bakalım.
Böyle bir şey oldu. Tamam, güzel. Devam ediyorum. Altıncı soruya geldim. Altıncı soruda bir iki üçlü soru yine hangileri kesinlikle doğrudur dedi. Yine bir hız zaman grafiği verilmiş. Doğrusal yörüngede hareket eden X Y araçlarının zaman grafiği buna göre. İvmeleri her an eşittir. Hız değişimlerine bakalım. Adam iki V'den sıfıra indi. Hız değişimi eksi iki V. Kim bu? X. E buna bakıyorum. İlk önce V'den sıfıra indi. Sonra da sıfırdan eksi V'ye indi. Eksi V, eksi V. Yani eksi iki V. İşte aynı. T sürede ikisi de bakın. T'de iki V'den V'ye indi. Eksi V yapıyor. Bu V'den sıfıra indi. Bu da eksi V yapıyor. Paralel oldukları için de söyleyebilirsiniz bunlar. İvmeleri her an yönleri de tutuyor. İvme çünkü vektörel büyüklüktür. Yönleri de tutuyor. Yani değişimler çünkü eksi. Hani sonuçta birisi atıyorum aynı sürede artı V yapsa hani ona hani A desek, birisi eksi V yapsa ona eksi A demek zorundayız. Yönleri tutmadığı için ivmeleri aynıdır diyemezdik. Ama burada her ikisi de tutuyor. O zaman eyvallah dedik. X aracı Y'den hep öndedir. Şimdi baktığınız zaman Y'ye bakınca şimdi burada bir yer değiştirmesi var. Artı X, sonra aynısını eksi yapmış. Yani Y için yaptığımız zaman şöyle bir gidiyor. Artı X yapıyor. Sonra geri dönüyor aynı noktaya, böyle aynı noktaya geliyor. Y bu. X'e baktığımız zaman başlangıçta üç x gidiyor. Şöyle bir üç x gidiyor. Sonra bir x daha gidiyor. Böyle bir şey yapıyor. Şimdi kesinlikle olmasının nedenine gelelim. Her şey güzel de başlangıçta bunların konumları nerede? Hiçbir şey yazmıyor. Yan yana olup olmadığını söylemiyor. T anında yan yanadır demiyor. Ya da iki T anında şu şundan bu kadar öndedir demiyor. Hiçbir şey söylemiyor. O zaman ben bu alınan yolları nasıl karar yani karşılaştıracağım? Kimin öne geçtiğini ya da yan yana olduğunu nasıl söyleyeceğim? Burası arkadaşlar kalır. Yani siz konumları bilmiyorsunuz çünkü. iki T anında Y aracı başlangıçta bulunduğu noktaya dönmüştür. Ha, onu zaten söylemiştik bak. Artı X gitmişti. Sonra eksi X gitti. Başladığı yere döndü. Bu doğru oldu. Bu sorunun yanıtı da bir ve üç oldu. Güzel oldu. Devam edelim. Efendim yine bir hız zaman grafiği. Hangileri doğrudur? Ee, böyle negatif tarafa doğru hızlanmalar falan var. Bir şeyler var. Bakalım. sıfır T aralığında L aracı K'ye göre daha fazla yer değiştirme yapmıştır. Bakalım. Şimdi burada e, K'nin yaptığı yer değiştirme şu anda taradığım yer. E, L'nin yaptığı yer değiştirme de şu kesikli çizgi ile zaman ekseni arasında kalan daha büyük bir üçgen. Şurada bakın şöyle bir fazlalık var. O L'nin K'ye göre fazladan yaptığı yer değiştirmedir. Laf doğrudur. Hatta biri diğerinin iki katıdır. Daha iki kat yer değiştirme yapmış deseydi evet diyecektim ben. L aracı K'ye göre daha fazla yer değiştirme yapmıştır. Doğru. İkinci önermeyi okuyorum. İkinci öncülü okuyorum. T iki T aralığında aralarındaki uzaklık sabittir. Ya şimdi o mümkün değil. Bakın K'nın yaptığı yer değiştirme bu. L'nin yaptığı yer değiştirme bu. Yine tarıyorum. Şu kadar fazladan yapıyor. Yine iki katını yapıyor senin. Ama bazen bu çizgileri araba yapanlar var. Yan yana gittiklerini zannediyorlar. Onu test etmek için söylemiştik. Hayır diyoruz buna.
Üçüncü önermede araçlar birbirinden sürekli uzaklaşmıştır. E şimdi K'ya baktığında K ne yaparsa yapsın L hep her aralıkta ondan daha fazlasını yapıyor. Baştan itibaren K bu tarafa hareket etse bile baştan itibaren L önüne geçiyor ve fazla yer değiştirme yaparak olay yerinden sürekli uzaklaşıyor. Birbirinden tabii sürekli uzaklaşmış oluyor. Bu yanıt olarak bir ve üçe gidiyor bu sorumuz. Güzel bir soru. Evet, devam. Şimdi bu testteki son soruya geldik. Evet, bakalım ne olmuş. İvme zaman grafiği verilen bir aracın üç T anında durduğu biliniyor. Buna göre yer değiştirmeleri karşılaştırınız demiş. Yalnız dikkat, üç T anında durduğu biliniyor dedi. Şimdi ben burada, ben burada e, hız değişimine bakıyorum. Bu alanlar bana hız değişimi. Başlangıçta ivme sıfır ama burada bir hız değişimi var. Burada hızım artı A T kadar değişmiş. Ben onun yerine artı V yazıyorum. Buraya baktığınız zaman da aynı şekilde eksi iki A T var. O zaman ben burada eksi iki V oluyor. Benim, benim bütün hareket boyunca, bütün hareket boyunca hız değişimim o zaman V kazandım. Eksi iki V işte kaybettim diyelim. O zaman benim olayım bu. Eksi V. Şimdi senin bu kadarlık bir hız değişimi yaşayıp da son hızının, son hızının hani sıfır olması için senin ilk hızının sıfır olmaması gerekiyor. Yani artı V ile başlarsan, artı V ile başlarsan ve eksi V yaşarsan sıfır olursun. O zaman biz bunun hız zaman grafiğini çizdiğimiz zaman başlangıçta sıfırdan başlatmayacağız bu arkadaşı. Şimdi şöyle bir yaptık. Başlangıçtaki hızının V olması gerekiyor. Çünkü eksi V yaşayıp sıfır olacaksın. Şimdi baktığında şöyle bir şey var. Burası V. Bu iki V'ye çıkıyor. Şöyle. Neden çıkıyor? Çünkü daha sonrasında çıkacak. İlk önce böyle bir arkadaş gidiyor şöyle. T anına kadar. İvmesi sıfırdı ya, hızı değişmiyor. Sonra bir V kazanıyor. Onun için yaptım ben zaten bunu. iki T anında, iki T anında evet V kazanıyor. Ve tabii ki de şöyle bir şey oluyor. Sonra da eksi iki V yaşıyor. Bak o aralık için eksi iki V yaşıyor. üç T anına gelince de nefis buradan böyle sıfır geliyor arkadaşlar. Şimdi buradaki yer değiştirmeler x bir, x iki, x üç dersek hemen şurayı bir karşılaştıralım. Galiba hani burası daha büyük. Neden derseniz bakın şöyle yaptığımda şöyle bir üçgen çizersem şununla şu eşit olur ama bende bir de bu var ya, x iki x üçe göre büyük olur. X iki x üçe göre büyük oldu. Ama şunu bir konuşalım. x bir dediğiniz şey de V çarpı T'dir üçgen olarak. x üçe bakıyorum. Hani o küçüktü ya. Yüksekliği iki V, taban T bölü iki üçgen alanı. Evet, x bir ile x üç eşitmiş. x bir eşittir x üç yazalım. Kim büyüktü? x iki büyüktü. Yer değiştirmeler bitti. x iki büyüktür. x bir eşittir x üç. Bu da çok güzel bir soru oldu. İvme zamandan hemen bir şeyler bulduk. Hız zamanı geçtik. Yer değiştirmeleri karşılaştırdık. Güzel bir soruydu. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.